Merhaba arkadaşlar, koordinat sistemi konusunu işleyeceğiz. Yanımızda Emin arkadaşımız var. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk hocam.
Önce koordinat nedir? Tanımından başlayalım. Koordinat sisteminde bir noktayı gösteren sayı ikilisine sıralı ikili denir. Bir noktayı gösteren sıralı ikililer o noktanın koordinatlarını belirtir. Ve burada x y sıralı ikilisinde x sayısına birinci bileşen, y sayısına ikinci bileşen denir. Burada arkadaşlar şurası bakın x oluyor değil mi?
Evet.
Şurası da y koordinatı oluyor. X'in diğer adı, öğrenelim bunu, apsis denir. Y'ye de ordinat denir. Bunu dokuzuncu sınıf matematikte tekrar göreceksiniz. Koordinat ne işe yarar? Bilhassa uçaklarda kullanılır, uzay teknolojisinde kullanılır, yer bulmada kullanılır, konum belirlemede kullanılır. Nokta atışı yapılır koordinatta. Şimdi A eksi üçe beş ne demektir? Birinci bileşen x ekseni üzerinde olacak. Eksi üç neresidir? Bakın şurası. beş neresidir? Bakın burası. Bu da y koordinatı değil mi? Eksi üç x, y de beş. İkisinin kesiştiği yer burasıdır. Demek ki burası A noktası. Yani eksi üçe beş diyoruz. B kaçmış Emin? dörde üç noktası.
üç.
dört bakın burası pozitif. üç de şurası arkadaşlar. Hemen oradan sayıyı buluyoruz. B noktası da burasıdır. dörde üç noktası. Dikkat ederseniz şurası sıfırdır. sıfıra sıfır noktasıdır. Buraya orijin denir. Orijin denir. Ve sıfıra sıfır noktasıdır. Orijinin sağ tarafı artıdır. Sol tarafı eksidir.
Eksi.
Yukarı tarafı artıdır. Aşağı tarafı eksi işareti alır.
Eksi.
Bu şekilde sorularla pekiştireceğiz. Biri yatay, diğeri düşey. İki sayı doğrusunun sıfır noktasında dik olarak kesişmesiyle koordinat sistemi oluşur. İşte şurası bakın. Şurası doksan derece. Yatay eksene x, buna apsis denir. Dikey eksene, şurası da y, buna ordinat denir arkadaşlar. İki eksenin kesiştiği başlangıç noktasına orijin denir. Orijin. O, O noktası. Koordinat sistemi bulunduğu düzlemi dört bölgeye ayırır. Birinci bileşeni sıfır olan noktalar y ekseni üzerinde, ikinci bileşeni sıfır olan noktalar x ekseni üzerindedir. Mesela burada e, şurası orijinal, e, orijin. E noktası nerededir? Eksi ikiye sıfır noktasıdır değil mi? Şurada dikkat edersen.
Evet.
Çünkü eksi ikiye sıfır ne demek? X eksi iki, y de sıfır demek. Mesela F noktasına bak. sıfıra beş noktası. sıfıra beş. X sıfırmış. Y neymiş? beşmiş.
Bunu zamanla e, pekiştirerek, soru çözerek e, sağlamlaştırabilirsin. Mesela ikiye sıfır noktası neresidir? Bakın geldiğimiz zaman x ikidir değil mi?
Evet.
Bak şurası sıfırdır. Burası da K noktası olsun. ikiye sıfır noktası. Mesela eksi dörde Emin sıfır noktası neresidir? X eksi dört olacak. Bakın şurası. Değil mi?
Evet.
Y sıfırdır. Yani kesiştiği yer burasıdır. Burası da M noktası olsun. Böyle karşımıza çıkıyor. Ne demiş bize? A noktası y ekseni üzerinde ise, y ekseni üzerinde ise hemen koordinatı çizersek x, y değil mi? Mesela buradaysa burası diyelim ki üçmüş.
Evet.
Her zaman basit düşünmen lazım bu tip sorularda. Basit düşün Emin. üç noktası nedir koordinatı? sıfıra üç değil mi?
Evet.
He, o zaman demek ki şu x bileşeni ya, m artı ikinin sıfır olması lazım. O zaman m ne çıkar?
Evet. Eksi iki.
Eksi iki. Yerine yazarsak A noktamız ne olur? sıfıra eksi iki yazarsak eksi dört olur. Bu nokta hangi bölgededir demiş M. Buradan tümünü silelim. M eksi üçmüş. Ne bulmuştuk biz M'yi? Eksi iki değil mi?
Evet.
Eksi üç. Ne yapar burası? Eksi beş. Demek ki B eksi beşe M artı bir yani eksi iki artı birden eksi bir.
Bir.
Eksi beşe eksi bir. Hemen koordinatı çizersek Emin. Burası x, y değil mi?
Hı hı.
Eksi beş. Yani orijinin ne tarafı?
Sol.
Sol tarafı. Yani eksi beş burasıysa burası x oluyor. Y ne oluyor? Eksi bir. Orijinin neresidir?
Alt.
altıdır. Yani eksi bir burasıdır. O zaman noktamız burasıdır. B eksi beşe eksi bir noktası. Eksenlere uzaklık. P, nok P noktası koordinatındaki düzleminde iki üç noktasını belirtiyorsa P ikiye üçmüş değil mi? P ikiye üçmüş. M noktasının x eksenine uzaklığı ile R noktasının y eksenine olan uzaklığının toplamı kaç birimdir? Şimdi emin ikiye üç ise şurada iki birim gelmemiz lazım değil mi?
Evet.
Buradan da iki birim gelebiliriz. Y'ye üç birim gider. O zaman bizim orijinimiz tam burası olur bak. Şöyle. Şurası iki birim. Şurası nedir? üç birim. Bakın P ikiye üç oldu. Demek ki orijin noktamız burası. M'nin x ekseni uzaklığı. M'nin x'e uzaklığı kaçtır? Sıfırdır değil mi?
Evet.
X'e uzaklığı. Evet, sıfırdır. Tam X üzerindedir zaten. R'nin Y'ye uzaklığı. R'nin Y'ye uzaklığı neresidir? Şu Y ekseniydi. Bir birimdir. Demek ki M sıfır, R'de bir birim oluyor. Ee, bize ne oluyor? Ne diyor? Toplamı diyor. İkisinin toplamı da ne yapar? bir artı sıfırdan bir yapar.
Bir.
Şimdi geldik yeni nesil soruya. Konsere gitmeye karar veren Ali ve ailesi dört kişilik bilet alıyor. Çevrim içi bilet alıyor. Yandaki şekilde kırmızı kutucuklar dolu, mavi kutucuklar boş olan kutuları gösteriyor, koltukları gösteriyor. Ali ve ailesi koltukların tamamını aynı bölgede yan yana olmak istediğine göre aşağıdaki koordinatlardan hangisi deki koltuğu almış olamazlar demiş. Olamazlar bak. Şimdi o zaman bir, iki, üç, dört tane koltuk olacak değil mi?
Evet.
Eksi üçe ikiye bakalım. Eksi ikiye üçe bakalım. Eksi iki, üç. Şurası değil mi?
Evet.
Bak bir, iki, üç, dört yan yana alabilirler. Eksi dörde eksi üç. Eksi dört neresi? Emin şurası. Eksi üç neresi? Şurası. Aşağı iniyoruz. Yine dört kişilik yer alabilir miyiz?
Evet.
Yan yana evet. beşe eksi üç. beş burası Emin. Eksi üç yukarıda mı aşağıda mı?
Aşağıda.
Aşağıda hemen. Şurası. Evet, bu sırada da alınabilir. Ee, üçe beş. üç burası. beş nerede Emin?
Yukarıda.
Yukarıda, bravo. Şurayı aldı. Değil mi? Bak üç tane boş yer var.
Evet.
O zaman alamaz. Yani cevap değişik oluyor. Bu da arkadaşlara ödev olsun. Cevapları yoruma yazarlarsa değerlendirelim. Başarılar diliyorum.